Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi adet yüzde yüz futbol dünya yıldızları iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kartını açacağız. Joker'i bul, bulduğun hediyeyi kazan yazıyor. Evet, burada Ronaldinho, Messi var. Pele, De Bruyne. Evet, her yerde farklı farklı var. Arkadaşlar. Ne yazmışlar? Çok kartal topu kap. Çok kartal formayı kap yazmışlar arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi ilk kartımızı açalım. Arkadaşlar arkamdan çok güneş geliyor olabilir. Çünkü Aksaray on bir derece. Mahrez, Di Maria. Evet, bu ikili çıktı. İkişer iki tane kart çıkıyor arkadaşlar. Ah, açılmadı bu. Bu zor açıldı. Henry Dybala. Dybala. Arkadaşlar bir tane Didier Drogba ya da Alex Souza alsa çıkarsa çok mutlu olurum. Ya Zlatan İbrahimovic falan filan çıkarsa. Eto'o ve Navas. Eto'o hiç yoktu bende. Kamerun. Evet arkadaşlar, ilk içinde hangi e, hangi mesela biz Türk'üz. Türk Türk mü yabancı mı olduğunu yazıyor ve mesela Ro, burada Dybala'ya Arjantin çizgi Roma yazmışlar. Takımı takımı ve ülkesini yazmışlar. Evet, Eto'yu ayıracağım. Yok ya da ayır, ayırmayacağım arkadaşlar. Öyle eskilerden çok iyi bir oyuncu da değildi Eto'o. Paris. Paris Rike. Rike diye mi okunuyor bilmiyorum bunu. Rice diye mi Rike diye mi okunuyor bilmiyorum arkadaşlar onu. Muhammed Salah Reis. Reis ve Muhammed Salah. Bir Maradona, Alex Ronaldo olur. Jan Oblak ve Nikuku. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi bu Oblak çıktığında. Hatırlıyor musunuz? Bir tane videoda Oblak Ramos, Oblak Ramos, Oblak Ramos, Oblak Ramos. Arka arkaya Oblak Ramos çıkmıştı. Tüm karttan Oblak Ramos. İki tane mi falan mı? Luka Modric'le şey çıkmıştı. Neymar. O kadar. Başka hep şey çıktıydı. Oblak Ramos. Neymar! Didier Drogba.
Arkadaşlar ben de Drogba'nın bir kartı daha var. Ama o, o kartta şey yok. O logo, Galatasaray logosu mesela yok. Ama bunda var. Efsane kart yazmışlar. Rike Rapini çıkmıştı bu galiba. Evet, bu çıkmıştı. Arkadaşlar yanlışlıkla okudum onların ismini. Okumayacağım aynı çıkanların ismini. Sancho Cancelo. yirmi tane bu arada arkadaşlar futbolcu kartımız, söyledim mi bilmiyorum. O sırada Kounde, Mialto, Mialto. Bilmiyorum Mialto'yu. Bir Fenerbahçe'den çıkmıyor. Adamlar inat etmiş. Ya. Eski Galatasaraylılar ne yapalım biz? Bize ver bir tane Ronaldo falan. Thomas, Müller, Leroy Sané. Bunlarla takım kuracağız herhalde. Bir buraya şey yaz. Hangi şey olmuş bu? Hmm, bilmiyorum da. Arkadaşlar herhalde bunlarla böyle ka- kadro kuracağız, Bayern Münih kadrosu. Nuye, David Nuyes, Kari, Karim Benzema. Real Madrid'le hali Benzema'nın. Hadi bir güzel biri ya. Arkadaşlar şöyle bakmayacağım ben. Kim bakalım? Nicolo Zaniolo, Bellingham. Nicolo Zaniolo'yu hemen bir ayıralım. Hemen Nicolo Zaniolo'yu şuraya ayıralım. Bellingham. Çok iyi bir oyuncu da sayılmaz Bellingham. Ama Nicolo Zaniolo çok iyi oldu. Bronz kart olarak. Verdi, verdi. Kim Min-jae. Kim Min-jae var mıydı bende? Kim Min-jae yoktu galiba bende hiç. Kim Min-jae Fenerbahçe mi burada? Napoli. Napoli'de oynadı mı hiç ya? Bu adam oynadı mı hiç ya? Oynadı mı bu? Kim Min-jae oynadı mı? Napoli'de ya. Hiç hatırlamıyorum.
Fenerbahçe'de oynamıştı. Bayern Münih'te oynadı. Musiala, Mandisu. Artık kartlar sonuna geliyoruz. İyi çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu kart açılmış. Hemen bunu açacağım arkadaşlar. Bakalım. Marco Vinicius Junior. Arkadaşlar arkadan bir şey ötebil ötüyor. Çünkü saatim akıllı saat değil de şey direkt saat ötüyor. Rüdiger. Chili. Chili. Lusenga. Eskilerden galiba bu. Yok, eskilerden değil. Ah ne? Rüdiger de çok öyle güzel oyuncu değil. Ve son iki kartımız. Orin ne bu? Oy oylara oyra ben Paolo Maldini. Paolo Maldini. Masanın üstü de doldu. Kartlar da doldu. Jude Bellingham çıkmıştı. Nicolo Zaniolo çıkmıştı. Jan Oblak. Oblak çıkmıştı. Hadi bundan da güzel bir çıksın be. Buna siz de bakmayın, ben de bakmıyorum arkadaşlar. İşte bakalım. Bruno Fernandes. Koulibaly. Koulibaly. İşte bu kadar. Koulibaly. Koulibaly, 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 Koulibaly. Evet arkadaşlar, kartlarımız bitti. Aa, biz Didier Drogba'yı ayırmayı unutmuşuz. Arkadaşlar böyle hepsini alıp öyle yırtacağım. Çünkü öyle hepsini teker teker yırtmak zor oluyor. Kolum ağrıyor öyle. Eto çıkmıştı. Eto çok özel bir oyuncu değildi. O yüzden ayırmadım Eto'yu. Ah. Dur şurayı bir yırtayım, orayı bir yırtacağım. <laughs> Kart yamulmuş. Bruno Fernandes'in kart, kartı yamulmuş arkadaşlar. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bundan sonra hep bundan almak istiyorum ya. Çok güzel oldu kartlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.